WhatsApp'ın bilinmeyen fakat çok kullanışlı 3 özelliği. 1. Birisi sana sesli mesaj attığı zaman bunu dinlemene hiç gerek yok. Aslında sesli mesajı bu şekilde bir metin olarak da görebilirsin. WhatsApp'tan ayarları ve sohbetlere gir. Buradan sesli mesaj transkriptlerini aç ve manuel olarak seç. Gördüğünüz gibi artık sesli mesajlar altında metni göster seçeneği çıkıyor ve transkripti görebiliyoruz. Mesela sinema gibi sessiz olman gereken bir yerde ya da bir konser gibi gürültülü bir alanda dinlemekte zorlanıyorsan belki bir toplantıda işte bu hayatını kurtaracaktır. 2. Eğer uzun bir metin içerisinden kopyalaman gereken bir yer varsa, örneğin arada IBAN var fakat onu kopyalamak istiyorsun. Bunun için bütün mesajı kopyalayıp sonra yapıştırıp aradan istediğin bölümü seçmene gerek yok. Metne uzun bastıktan sonra istediğin yere uzun dokunursan spesifik bir alanı pratik bir şekilde kopyalayabilirsin. WhatsApp'ta gizli bir kamera mevcut ve bunu açtığınız zaman klavye kamera dönüşüyor ve içerisinde metin olan ne gösterirseniz metin siz yazmışsınız gibi sohbete aktarılıyor. Kullanmak için ise mesaj yazdığınız yere basın. Çıkan seçeneklerden önce otomatik doldur, sonra metin tarayı seçin. Uzun metinlerde de iyi çalıştığı için oldukça faydalı. O zaman daha fazla ipucu için videoyu beğenip takip etmeyi unutma.